Arkadaşlar merhaba. Ben gördüğünüz gibi Mr. P. Evet. Grubumuza yeni bir arkadaş geldi. Adı da Mr. P. Adını biliyor musun ki konuşuyorsun zaten? Adı da Mr. P. Kardeşim sen zaten konuşuyordun, vardı. Karakterlerimde abi yok muydu? Abi vardı diyorum kardeşim. Ha abi vardım doğru ya. <laughs> Arkadaşlar grubumuza yeni bir katıldı yani karakterler grubuna. Göstereyim şimdi simgeden biraz anlamış olabilirsiniz. Ege Pro yazıyor bak üstünde. Grubumuza Leon katıldı. Leon çıktı arkadaşlar. Selamünaleyküm abi. Abi gidiyor mu? Yok gitmiyorum. Abi otur bir çay daha iç ya. Nereye gidiyor? Karpuz da keseriz. Kardeşim gitmiyorum. Ha o zaman iyi abi. Hadi neye girelim? Tek hesaplaşmaya girelim. Girelim Leon. Hemen. Abi şimdi biz tek hesaplaşmada ne yapacağız? Leon savaşacağız. Doğru Leon. Şimdi ben görünmez olabileyim. Abi biliyorsun. Biliyorum tabi biliyorum. Şimdi bu Leon'u öldürebilir miyiz? Öldüremeyiz. Çünkü onun benden canı çok. Evet. Şu anda bana vuruyor. Ben de ona vuruyorum tabi. Ulan Leon geldi, çıkın çıkın çıkın. Ulan. Arkadaşlar şu anda inşallah belli olmam. Ve belli oldum. Abi efendim Leon. Abi o tek hesaplaşmaya gelsin. Tek vs tek vs atak ulti olmasın. Ben öldürürdüm de ulti attı, o yüzden öldüremedim. Lollipop yiyordum. Bir tane lollipopum bitmişti. Hemen gidiyordu bir tane daha çantamdan lollipop çıkartırken baktım beni öldürmüş. Sana vereyim abi lollipop. Yok istemem. Ya tamam abi, o zaman bir daha tek hesaplaşmaya girelim ve birinci olalım. Tamam. Hemen girelim o zaman. Evet. Kaç kutu toplayalım? Abi 80 tane kutu yok burada. Ha tamam o zaman. 70. 70 de yok. 60 da yok. Tamam o zaman hangisi oluyor abi ya? Ya Leon sen de efsane değilsin, çok kutu arıyorsun.
Abi çok kutu arıyı alınca canı daha güçlü oluyoruz. Ne yapalım? Sen zaten güçlü değil misin lan? Şu El Primo öldüremez misin? Tabii ki öldürürüm. Ama ben onu aslan olarak öldüreceğim. Gel buraya. Ana koşun koşun koşun. El Primo kaçıyor. Basın gaza, El Primo kaçıyor. El Primo hadi görüşürüz, öldürdüm. Hemen gel şimdi. Gidelim gidelim gidelim. Görünmezliği açalım. Bakalım etraflara. Kimler yokmuş. Hemen gidelim. Nerelere gidelim? 3 kişi kalmış abi. Tamam gördüm Leon. Şunu alalım mı? Abi Colt geliyor. Colt'u öldüremem. Nasıl öldüremezsin? Colt benim işim abi. Hop. Çıkıyor. Hadi görüşürüz. Aslan parçası. Buna dokunmayın. Bunu almayacağım. Buna dokunmayın. Öldürürüm. He, buna dokun hele. Şu bir kişi nerede abi? Ana buradamış buradamış buradamış. Görünmezlik açalım. Basalım basalım basalım. Ben bunu görünmezlik olmasa da yenerim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gel kardeşim. Ve karşınızda birinci olan Leon. Kardeşim birinci olmuşsun, hala lollipop yiyorsun ya. Abi ne yapayım ya, canım çekiyor. Tamam tamam iyi. Bir şey demedik. Evet arkadaşlar, bu arada süper kanala katılmayı unutmayın. Bu bizim kanalımız, Ege Oyun ailesinin kanalı arkadaşlar. Kanal değil, kanal değil, Brawl Stars'taki kulübü. Ha doğru. Sen biraz yükseltelim gel. Hadi yükselt. Tam yeter, 3 tane yeterse. Abi onu yapsana. Yok o yapmış zaten. Şimdi ne yapsak, şöyle çıkman karakterlere bakalım az kalmış ya. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir seçenek. Yine bu soru soruyorum arkadaşlar. Bazen günün soruları soruyorum. Bazen ama. Leon mu? Leon mu arkadaşlar? Yoksa Colette mi? Bunu yorumlara yazın. Hangisini istiyordunuz arkadaşlar? Leon mu? Kromatik Savaşçı Colette mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi Buradan bir çıkalım. Şöyle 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 ne yapsak? Hadi bir daha neye girsek neye girsek arkadaşlar, bu arada bir gün etkinliğin başlamasına 23 saat 26 dakika var arkadaşlar. Brawl Stars şampiyonluk mücadelesi. Büyük oyun, Yaman böyle bir oyun. Bu da büyük oyun. Bir gün 22 saat sonra geliyor arkadaşlar. Evet, şunu alalım, unutmuşuz. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musun? Hemen söylüyorum. Bazı görevler yapalım hadi arkadaşlar. Ne görevleri varmış? Heh. Bunu yapalım hemen. Şimdi nerede yapsak şu. Arkadaşlar günün adayları bunlar. Kupa da kaybettirmiyor arkadaşlar. Jeton veriyor ama kupa kaybettirmiyor arkadaşlar. Yani güzel bir durum. Şöyle. Güzel haritalar var. Öyle. Şöyle şurada biraz yavaşlayalım. Şu kutuyu Roza al, o kutuyu. Roza alsana kardeşim. Şu Roza'yı öldürebilir miyim? Şunu açılsa arkadaşlar çocuklar gitsin. Ha. Koş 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 koş. Geliyorum arkadaşlar. Bu arada yeni güncelleme 2 gün 3 gün sonra arkadaşlar bu yavaşlatmalar ve şu dikenler geldi arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar nereye gitsek? Ha, şurada Max varmış. O beni yener mi? Ben onu ittim. Yendi ya. Neyse biraz hasar verdik güzel yine. Evet biraz hasar vermişiz güzel. Şöyle kim yaptıysa ona da like atalım arkadaşlar. Sıcak bölge oynayalım günün adayları. Bu arada son bunu oynayalım arkadaşlar. Şu hasar ver görevini tamamlayalım. Biraz yapıyorum arkadaşlar, tamamlamayacağım ama sonuna kadar getireceğim. Bir tane oynayışı bırakacağım yani oynamam gereken. Hadi bakalım. Hop. Hop hop. Şu anda hasar ver görevini bitirdik mi hiç bilmiyorum ha. Bitirdik galiba arkadaşlar. Evet bitirdik biz ya.
Arkadaşlar bunlar hiç oynamıyor. Bir dakika, Mr. P oraya nasıl girdi? Oo! Arkadaşlar bunu görmedim şu anda. Bizim arkamızda böyle bir yer varmış. Arkadaşlar şu anda gizemli yer burası. Bakın arkadaşlar aslında girilmiyor. Oyuna bug oldu galiba. Baksanıza arkadaşlar böyle bir yer. Yani buralara girilmez diye düşünüyordum. Baksanıza arkadaşlar bak. Bakın yani burası kapalı gözüküyor. Nasıl giriliyor? Nasıl giriliyor bilmiyorum ama bunlarda da varmış arkadaşlar. Evet, girilme ihtimali varmış demek ki gördüğünüz gibi. Hop. Hasar ver görevini biz gerçekten tamamladık arkadaşlar yani. Bu belli. Kime atsak kime atsak Tara gel. Piper'ı atalım. Hadi gel Piper, seni öldürelim. Öldürdüm. Tara hadi sen de görüşürüz de bakalım. Piper sen de görüşürüz demek ister misin? De o zaman Piper. Dedi Piper. Evet şu anda Piper geliyor. Piper bombasını atmadı. Normal vurdu sayın seyirciler. Evet arkadaşlar şimdi gidelim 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 gidelim. Şuna vuralım arkadaşlar. Kanka oraya al, kanka oraya al Mr. P. Piper al. Biz Tara'yı aldık ama dili öldük. Hemen biz bu maçı bitirip geliyorum arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. 16 hasar ver görevini tamamlamışız. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için de şurada kutu varsa açalım hemen. Açtık. Bir tane kutu zaten bir şey çıkmadı. Daha yeni o çıktı yani arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Abi dur arkadaşlar o seslerini bir bakayım. Ha, Colette değil. Colette sen de oyna diyor. Ne oldu Leon? Abi hadi gidiyor mu? Evet doğru kapatıyorum ya. Bir çaydan içelim, karpuz keselim. Yok kesmeyelim.
Biraz da başka zaman keseriz. Hatta burada başka zaman karpuz keselim. Hadi arkadaşlar, siz de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Like de atın, abone olun, bildirimleri de açın. Hadi hoşçakalın. Arkadaşlar bu arada Leon'u sevenler bol bol like atsın. Sevmeyenler de bol bol like atsın arkadaşlar. Abone olun da bildirimler açın da. Hadi görüşürüz arkadaşlar.